Hadi vursan da bu kilim vardı ya.
Adam koşarak sıktığının farkında değil misin? Ne yapayım?
Kafes tetiklendi.
Biz de koşarak
Hazır.
Güzel. Koşa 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 koşa.
Son otuz saniye.
Olur. Neyse. Ulti atabiliyor musun sana?
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
on saniye.
Son on saniye.
Durdurmadı ya.
Helal lan. Helal sana oğlum be.
Siz zaten insanların tilt olmasının sebebisiniz.
Tertemiz.
Nice.
Fera sana bir program yazıyorum.
Kör kalırsa güçsüz düşer.
İki haftaya çözüyoruz bu problemi babacım.
Kimler var takımda?
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Huka bence huka.
Flash'ın var.
Cehennem geliyor.
Gördün. Atlarsa şeyim var.
Flash var.
Atlarsa trap'im var.
Zımbırtın da var. Zımbırtın da var. Sağda sağda sağda.
Temizliyorum.
Winful yüz beş. Gördü şu an çözmediğini.
Nereden gördü ya?
Oğlum Solda, oğlum açılıyor görüyor çünkü.
Kutuya sık bari.
Kes işime bakayım.
Ya baştan yapsaymışım.
Baştan yapsana, konuşmuyorum ama.
Tilt olmaya hakkınız yok kardeş.
Siz zaten hiç olmuşsunuz.